60 bin dolara satılan döner koltuk. Fiyatın yüksek olması aslında caydırıcı bir etken olmadı. Hatta talep çok fazlaydı. Ama tabii şu anda pazarın gelişmesi ve üretimin eskisi kadar teknolojiden sebep yavaş olmaması nedeniyle çok çok daha uygun fiyata ulaşabiliyoruz. Arne Jacobsen'ın Royal Copenhagen SAS Oteli'nin projesi için özel olarak tasarladığı Egg Chair. Otel yıllar boyunca mobilya ve konsept değişimine gittiği için mekana özel yapılmış tasarımlar zamanında bit pazarında yok paraya satılmış. Fakat sadece bir oda orijinalliğini koruyacak şekilde bırakılmış. 606 numaralı odasında hala o ruhu hissedebiliyorsunuz. Hatta zamanında The Beatles, Nelson Mandela gibi birçok ünlü misafir ağırlamış bu zamansız odayı siz de deneyimleyebilirsiniz. Tabii yer bulabilirseniz. Tasarım ile ilk karşılaştığım yıllarda bana uyandırdığı his oturanı çevreleyen, izole eden çok güzel bir kabuk oluşturmasıydı. Bu sayede deneyimleyen kişiyi içsel olarak rahatlama hissi uyandırdığıydı. Yıllar içerisinde film ve dizilerde boy gösteren bu koltuğu belki bir yerlerden gözünüz ısırıyordur.